Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Genshin Hear Me Out'larımdan bahsedeceğiz. Öncelikle bilmeyenler için bu akımdan bahsedelim. Hear Me Out Cake diye bir akım çıktı. En basit şekilde özetlemek gerekirse beğenmenizin absürt olduğu, belki beğenmekten utandığınız karakterleri, kişileri falan paylaştığınız bir akım bu. Şimdi Genshin gibi seksi karakterlerin olduğu bir oyunda bunu seçmek bence zor ama yine de benim kendi açımdan birkaç şey geldi aklıma. O sebeple sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de sizinkileri paylaşırsanız <laughs> sevinirim. Şimdi ilk başta iki isim vereceğim ve bunların dış görünüşlerinde hiçbir sıkıntı yok aslında bence. Ama karakterleri sıkıntılı olduğu için bunları hear me out olarak eklemek istiyorum. Bir de açılışta birazcık soft olsun <laughs> istiyorum şahsen. Aslında burada kimlerin geleceğini tahmin ediyor olabilir beni bir süredir takip eden takipçilerim. Tartaglia ve Itto. Şimdi açıklamak istiyorum. Dediğim gibi zaten bunların dış görünüşüyle alakalı bir sıkıntı yok, tamam mı? Gayet hoş insanlar bunlar. Ama Tartaglia savaş manyağı, adrenalin bağımlısı. Yani bu sebeple kendisini buraya koymak zorundayım. Her türlü red flag olmasına rağmen de beğendiğim birini. Ya ne yapayım, mükemmel olamam. Her zaman doğru seçimler yapamam bu hayatımda, değil mi? Itto ise tam o zaten yani insan da değil de bunu da göz ardı edecek olursak çok hoş biri. Fakat <laughs> zeka yaşında sıkıntılar <laughs> var. İnanılmaz balon bir karakter. Kendini çok yüksekten satmaya çalışan fakat sattığı seviyeye yakın bile olamayan biri. Fakat bu beni çok mutlu ediyor. <laughs> Yani çok seviyorum karakterini. Her gördüğümde güzel vakit geçiriyorum. Yani benim bu sebeple de Hear Me Out'uma koyuyorum. Ama bazı insanlar vardır ya, mesela sizin bir tipiniz vardır diyelim arkadaşlar. Bir tipiniz vardır. Fakat hayatınızda artık kötü bir dönemde misinizdir, bir geçiş döneminde misinizdir ya da yani gerçekten böyle alakasız, hiç tipiniz olmayan birisini beğenirsiniz, tamam mı? Arkadaş ortamında yani bunu söylemeye bile çekinirsiniz ya, öyle biri Itto. <laughs> Benim için öyle biri yani. Hani çünkü düşünsene, konuşuyorsun, arkadaş ortamındasın, diyorsun ki ya Itto da tatlı çocuk falan. Arkadaşların dönüp sana şey demez mi? Ya Gamze adam aptal <laughs> aptal. Zekasız biri o. Neyse, evet, şimdi birazcık ciddiyet. Birazcık ciddi kısımlara geliyoruz. Ling Yuan. Öncelikle en başta belirtmek istiyorum ki furry ve benzeri şeylere ilgim yok. Furry değilim. Fakat burada birkaç tane örneğimiz olacak bu şekilde. Ben uyarıyı önden bir geçeyim. Şimdi ben Ling Yuan'ın inanılmaz karizmatik ve şık göründüğünü düşünüyorum. Fakat üzücü bir anım da var onunla ilgili. Şimdi oyunu Türkçe altyazı oynuyoruz yayında ve ben inanılmaz yükselmişim böyle. Hem Ling Yuan'e olsun hem de onun hikayesindeki ilişkilerine falan böyle. Tamamen de erkek kodlamışım karakteri kafamda. Tüm hikayeyi de yayında yapıyorum. Bana demezler mi böyle artık hikayenin sonlarına doğru? Abla Ling Yuan'e İngilizce'de she diyorlar.
Ben inanmadım. İnanmak istemedim. <laughs> Çeviri hatasıdır falan <laughs> diyorum böyle yani. Öyle bir kabullenmeyiş. Tüm kodlamalarım yalan oldu bir an ve ben onu o şekilde düşünüp öyle kodladığımdan dolayı da böyle bir üzülmüştüm. Çok karizmatik bir insan, inanılmaz havalı yani ve oyuna bir şekilde eklenirse çok güzel bir kadın olacağını düşünüyorum. Neyse ama bu da sana ders olsun Gamzeciğim, insanların cinsiyetlerini varsayma, değil mi? Andrius. Evet, bir hayvan daha. <laughs> Ama arkadaşlar ben bununla ilgili uzun uzun yorum yapmak dahi istemiyorum. Ya bakar mısınız şuna ya? Şuna lütfen bir bakın. Şuna bir bakın yani. Wow. Şimdi iki karakterden bahsedeceğim. Ve spoilersız olmasına çalışacağım bunların. Ay oymacısı, dağ şekillendiricisi <laughs> neydi ismini de unuttum. Aslında şimdi onlar çok hear me out sayılmaz sanırım. Çünkü bu halleri aslında wow süperler falan diye düşündüğüm bir şey değil de onların dönüşebildiğini öğrendiğim zaman yaşadığım wow insan halleri çok iyi olur heyecanı aslında daha çok beni heyecanlandırmıştı. Fakat ben yine de hayvanlara girmişken de bahsetmek istedim bu heyecanımdan, konuşmak istedim yani yapacak bir şey yok. Sonucunda gördük zaten, spoiler sebeple o konuya da girmek ve yorum yapmak istemiyorum. Ama yok bir dakika dayanamıyorum. Yapacağım. Hayır. Hayır yapacağım. Ekrana yazacağım. Görmemiş olanlar bakmasın ben diyene kadar. Kapayın gözlerinizi, tamam mı? Kapayın, yazıyorum şu an. 1, 2, 3. La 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 tamam, açabilirsiniz. Şimdi yine spoiler olmasın oynamamış olanlara. Bunu da isim vermeden söyleyeceğim. Gördüğümüz, bildiğimiz, tanıdığımız, iletişim içinde olduğumuz hiçlik vaizimiz. Enkanomiya dönemi diyeyim yani. Bence zaten bunlar seksi arkadaşlar. Bunlar genel olarak seksiler yani. Yapacak bir şey yok. Şunlara bir bakın hani. Fakat özellikle bu arkadaşımız konuşuyor konuşuyor, sonuçta konuşabilen bir seksi. O yüzden direkt kendisini buraya almamız gerekiyordu. Bu pasta baştan aşağı onun pastası olmalı. Çok iyi çünkü. <laughs> Ay, benim en heyecanlandıklarımdan. Bak Fontaine şehrindeki robotlarımız. Şunlara bak bak. Gerçekten bunlarla ilgili de konuşmamıza gerek yok. Konuşursam sabahlara kadar konuşurum çünkü. Fontaine Become Human en yakın zamanda lütfen. Ve su dağ zebanisi. <laughs> Bak şimdi bunların ikisi de iyi bu arada. Kaslı, havalı falan hani anlıyor musunuz? Ama Hydro olan da farklı <laughs> bir aura var. Neyse iyi. İyi yani. İyiler. İyi ki varlar her şekilde. Böyle arkadaşlar benim pastam budur.
Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Kesin daha vardır. Bunlar ilk aklıma gelenler yani. Sizlerin Genshin'den Hear Me Out'ları varsa yorumlarınızı bekliyorum. Ben Gamze, Genshin Impact'le ilgili meta, rehber, hikaye, eğlencelik, sohbet vesaire içerikler üretiyorum. Eğer ki ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmak isteyebilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak beni daha fazla desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız da algoritmamı tokatlamama yardımcı olursunuz. Herkese iyi oyunlar ve teşekkürler.